Al. Al.
Çekiyor Kemal abi.
Baksın da öyle şey.
Hı hı.
Al.
Koy, koy, koy. Heh.
Dün öğlen saatlerinde Kayseri Hayvanları Koruma Derneği tarafından getirilen sol gözünde artık kayıp meydana gelmiş bir kedi geldi. Biz genel muayenesini yaptık ama gözündeki kan akışı ve komple korneası bozulmuş durumda. O yüzden gözüne herhangi bir müdahale yapamıyoruz. Sadece gözünü ampute etmemiz gerekir. Yani gözü o bölgeden uzaklaştırmak gerekiyor. Bu arkadaşın şu an kan tahlillerini aldık. Genel durumunu stabil hale getirdik. Göz etrafının dezenfeksiyonu yapıldı. Ondan sonra da başarılı bir şekilde ameliyatı gerçekleştirildi. Göz artık komple yapısını bozduğu için gözü mecbur oradan uzaklaştırmamız gerekiyordu ve biz de bu şekilde gözü uzaklaştırdık operasyon esnasında. Ondan sonra göz kapaklarını birbirine diktik. Şu an için artık bir ağrı hissetmeyecek. Bundan sonra hayatına tek gözlü bir şekilde devam edecek. Bu yüzden de aslında yardıma muhtaç bir kedimiz bu. O yüzden de hani birinin sahiplenmesini bekleyene kadar kliniğimizde tutabiliriz. Genelde ilk başta basit bir göz enfeksiyonundan bu durumlar şekilleniyor. İşte sokakta olduğu için basit bir göz enfeksiyonu aslında basit bir antibiyotikle halledebileceğimiz şekilde, ama sokakta biz bunları görmüyoruz veya gördüğümüz zaman işte bir veteriner kliniğine götürmüyoruz. Ondan sonra da bu göz gözü kaybetmeye doğru gidiyor ve kedide göz kaşıntısı şeklinde. Kedi sonra göz enfeksiyonundan sonrasında göz küresini kendi tırnaklarıyla bile dışarı çıkarabiliyor.
Gelen ihbarla hemen Bünyan Belediyesi'ne bilgi verdik. Kendileri aldı getirdi. Biz burada tedaviye aldık. Vatandaşın bizi arayabilir, belediyeyi arayabilir. Yani belediyelerimiz de bu konuda artık duyarlı ve işe vakıflar. Çünkü Hepsi hemen hemen tecrübe sahibi oldu bu konuda, sokaktaki hayvanlar konusunda. Birçok sokak hayvanına yetişmeye çalışıyoruz ama hepsine yetişmemiz mümkün değil. İstiyoruz ki bize gelen destekler daha fazla olsun, biz daha çok hayvana ulaşabilelim. Yani düşünün ki bize günde 10-15 tane hayvan ihbarı geliyor. Ama biz maalesef hepsine yetişemiyoruz. Çünkü gelen destekler yeterli değil. Onun için gerçekten desteğe ihtiyacımız var.